Hepinize merhaba dinolar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Wacky Wizards'ta yeni gelen güncellemelere bakacağız arkadaşlar. Bu NPC update gelmiş arkadaşlar. Spawn NPC'mizi yapalım artık. Bir tane NPC'miz oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunun adı Marvin. O zaman şuradaki iksiri alabiliyor muyuz? Yok, alamıyoruz. Tamam, direktman teleport kaldırın diyelim arkadaşlar. Sonra direktman ona bir iksir verelim isterseniz. Ben ne vereceğimi çok iyi biliyorum. Al kardeşim iç. <laughs> Görüşürüz. Neyse arkadaşlar. Bize yeni gelen güncellemede 127 ve 130 gelmiş. Bunlara da bakalım isterseniz hemen. Hop arkadaşlar, burada Giraffe Ropes ve Spider ve Pool Noodle var. Giraffe Ropes'u atalım. Spider atalım. Ve Pool Noodle'ı atalım arkadaşlar. Böyle Arm Potion diye bir potion oluyor. Arkadaşlar bu Arm Potion böyle örümcek gibi kollarımızı çıkarıyor. Ancak şu ön marka kol neden gri oldu? Hiçbir fikrim yok. Neyse devam edelim. İkinci iksirimizde zaten iki tane iksir gelmiş. Beans ve chili arkadaşlar. Hop beans'imizi atalım buraya. Sonra chili'mizi de atalım arkadaşlar. Fire Farting Potion oldu. Oy. Ya kardeş bu iğrenç bir şey. <laughs> Roket oldu. Iron Man oldum ama da zırhım yok. <laughs> Neyse reset player çekelim. Alo. Ha tamam. Şimdi yeni güncellemelerden birini daha göstereyim ben size. Ha başka yere mi buraymış? Ha tamam. Ben de neden drain olmadı diyorum. Şimdi hemen Witch Brew atalım. Ve Fairy'e atalım arkadaşlar. Böylece broom'umuz oluyor. Broom'u da içtiğimizde hop oraya gidebiliriz arkadaşlar. Hadi oraya gidelim isterseniz. Evet arkadaşlar geldik. Hazır mısınız? 3, 2 ve 1. Evet arkadaşlar, bunların şeyleri çok güzel değişmiş. Yani çok güzel olmuş. İsterseniz bir Glinda'nın görevini yapalım. Tamam, Rare Blue Flock diyor. Tamam. Hadi oraya gidelim isterseniz. Evet şu an geldik. Hadi alalım şunu. Ve devam edelim arkadaşlar. Artık her videomda bu yapacağım. Çünkü yani birinci videoyu izlemeyenler olabilir. Bunları da en yavaşta karşılamak lazım. Hadi gidelim bakalım.
Hop, Glinda'ya verelim bunu. Yes, I did it diyelim. Tamam, Cave Bat diyor. Once find one diyor. Tamam. Direkt ben Cave Bat'in oraya gidelim isterseniz. Hadi bakalım. Arkadaşlar, bu arada ağaçlara yeni dekor gelmiş şöyle. Deyince hiçbir şey olmuyor maalesef. Bu arada gelmiş ki Old büyücüsünün grafiği değişmiş mi ona bakalım. Aa, VIP Truck Potion. Ha, aynen, Truck Potion yapınca artık popo büyümüyor. Neyse. Aynen, bunun da şeyi daha şirinleştirmişler. Ha, işte öyle. Save forever diyor. Tamam öyle. Bir bakıyorum Cletus Hat yerinde. Burada bir şey var mı? Yok. Ha, burada yeni kazan var da o vardı galiba. Neyse, biz en iyisi Cave Bat'imizin oraya gidelim hemen. Hop, mağaraya gidelim. Evet, Cave Bat'i aldık abi. Hop, şimdi çıkabiliriz. Tamam, artık onu da cadıya götürelim. Glinda the Witch'in yeni görünümü aslında bayağı güzel olmuş. Ve götürmeden şunu da göstermek istiyorum size. Buraya bir kod gelmiş Elcano diye. Bir Volcano'ya bakacağım ben. Çünkü Volcano'yu anımsatıyor. Sonra E diyorum. Yes. It here. Cactus Cat diyor. Ha, bu en kolayı. Çünkü direktman yanında. Hop. Kaktüs kedimizi de aldık arkadaşlar. Hemen gidelim. Hop. Yanına geldik. Yes, I did it diyelim. Tamam, bu sefer şunu hazırlıklı olacağım. Tamam, izleyebiliriz artık. Ama bu sefer patlamadı, bir şey olmadı. Patlamadı ama bir şey de olmadı. Neyse, biz elmasımıza bakarız. 130 elmasımız oldu. Boss'un spawnlanması ne kadar var? Ha, 29 saniye var. Hop, şöyle yazalım boss geliyor diye. Tamam, boss geliyor. Boss'a iksirimizi hazırlayalım o zaman. Hop, şöyle yapalım. Neredesin dinamit? Dinamit alalım. Dev kulağını atalım. Dinamit atalım ve çili atalım. Tamam. Artık boss'la karşılaşmaya hazırız. Zaten boss da geldi, Mr. Rich, gördüğünüz üzere.
Hop şöyle alalım. Ha, tamam neyse, boss'u kesince görüşürüz o zaman. Arkadaşlar herkes yapsaydı daha kolay kesebilirdik. Ancak yine de kolayca kesmiş olduk. Hop şöyle attık ve son vuruşu da yapılmış oldu. I'm finished falan. Boss kesildi. Tamam, neredesiniz? Ha tamam. Cyclops are. Oo, abarey. Ha tamam, götürebiliriz bunu artık. Hadi bakalım hemen götürelim o zaman Oz büyücüsüne. Ve elmasımızı da kapmış olalım. Hop şöyle Oz'a götürdük ve elmasımızı da aldık arkadaşlar. Hadi bakalım. Oz'un da grafiklerini beğendim. Çok şirin olmuş yalnız. Vallahi çok şirin olmuş. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Hepinize görüşürüz. Bay bay.